Gururdur çiftçimizin güneşi suyu olmak.
Emektar esnafımızın açık kepengi olmak. Üreten KOBİ'mizin büyüten gücü olmak. Sanayicimizle birlikte büyük adımlar atmak. Bu köprüler, bu yollar, senin için tüm bunlar. VakıfBank hep seninle, senle büyür Türkiye.
VakıfBank olarak dün olduğu gibi bugün de çiftçimiz, esnafımız, KOBİ'miz, sanayicimiz ve nihayetinde ülkemiz için üretime, yatırıma, ihracata, istihdama, enerji, altyapı ve üst yapı projelerine destek olmaktan gurur duyuyoruz.
VakıfBank hep seninle, senle büyür Türkiye.